Adli tıp raporundan da anlaşılacağı gibi sanık Berat Altındağ'ın maktulün vurulma mesafesinde olduğu sabit olup
Lütfen sessiz olun. Siz devam edin savcı bey.
sanığın taammüden ve kasten vazife başındaki devlet memuruna mukavemet ve cinayet suçlamasıyla müebbet hapis sistemiyle yargılanmasını ve tutukluluk halinin devamını talep ediyoruz.
Ne oluyor Deniz? Hani raporlar lehimizeydi?
Ben söz vermeden konuşmayın lütfen.
Vakkas, ne oluyor?
Ömür boyu hapsi isteniyor. Sus.
Berat!
Bu arkadaştı. O polise sarıldı. Sonra bir patlama sesi duydum. Kargaşada sanki onun vurduğunu görür gibi oldum.
Doğru değil bu hakim bey.
Berat Altındağ, otur yerine.
Gözünüzün içine baka baka yalan söylüyor.
Avukat bey, müvekkiline sahip çık. Yoksa mahkemeye saygısızlıktan ben keserim cezasını.
Berat sakin ol. Her şeyi berbat edeceksin.
Ben mi berbat ediyorum Deniz? Sana güvenmemi söylemiştin. Beni savunmuyorsun bile.
Otur yerine Berat. Rezillik çıkarma.
Vakkas, Kadriye Hanım. Ay.
Sanığın annesi rahatsızlandı hakim bey. Lütfen kısa bir ara talep ediyorum.
Mübaşir, hanım için doktor çağırın hemen. Duruşmaya 15 dakika ara veriyorum.
Bak merak etme tamam mı? Seni buradan çıkartacağım. Lütfen sakin ol.
Zeliha için değil mi? Onun için sattın beni değil mi?